Mensuplarının tutuklanarak hapislere atıldığı dikkat çekmektedir. Bu katliamın bir hazırlığıydı. Ve az önce belirttiğim gibi bu katliam aynı zamanda Türkmenler için bugüne kadar uzanan soykırım politikalarının bir su yüzüne çıkmasıydı. Kuzeydeki Iraklı Kürtlerin, Kürt siyasi gruplarının Kerkük'le ilgili emelleri, işgal planlarının bir başlangıç noktası diyebiliriz.
Peki bu olaylar, yani 14 Temmuz 1959'da Cumhuriyet'in kuruluş yıl dönümünde meydana gelen olaylar sadece Kerkük şehriyle sınırlı olarak mı kaldı, yoksa Turkmeneli'nin ki başlangıçta yani Lozan Anlaşması'nın yapıldığı dönemlerde Turkmeneli dediğimiz bölgede, Kerkük'te, Erbil'de, Altınköprü'de, Musul'da Türkler nüfusun %79'unu oluşturuyorlardı. Diğer şehirlerde de benzer saldırılar oldu mu, yoksa sadece Kerkük şehriyle sınırlı mı kaldı bu saldırılar?
Diğer şehirlerde elbette ki kısmı bir takım baskılar görüldü. Ancak burada esas hedeflenen Kerkük'tü. Çünkü Kerkük hepimizin bildiği gibi Turkmeneli bölgesinin kalbidir. Türkmenlerin başkentidir. Ve hedef Kerkük'tü. Bugün de olduğu gibi, bugün gündemde olduğu gibi o gün de hedef Kerkük'tü.
Tabii Kerkük denilince akla hemen yeraltı zenginlikleri geliyor. Dünyanın sayılı petrol rezervlerine sahip olan bir bölgesidir Kerkük. Yani hiç kimse Kerkük'ü sadece orada Türkmenler oturduğu için Türkmen düşmanlığından ötürü elde etmek istemediler. İngilizler o gün, Amerikalılar bugün Kerkük'e belirli sebeplerle, açık bir sebeple, o da petrol sebebiyle saldırıda bulunuyorlar. Irak'ın kraliyetten cumhuriyete geçişinin bir yerde yıl dönümü oldu 14 Temmuz 1959 dediniz. Ama seyircilerimizin hafızalarını tazelemeleri açısından Irak Krallığı'nın kuruluşunu da burada hatırlatmak gerekiyor. Osmanlı'nın güneydeki topraklarını, yani Müslüman Arapların genellikle yaşadığı toprakları İngilizler Mekke Şerifi, Osmanlı valisi olan Mekke Şerifi, Şerif Hüseyin'le işbirliği yaparak onun ihaneti sonucu oradaki Türk kuvvetlerini yendiler. Ve bu ihanetin bedeli olarak da oradaki toprakları, Osmanlı memalikini cetvelle küçük küçük devletlere ayırdılar. Kaç tane devlet yaptılar? Şerif Hüseyin'in kaç tane erkek çocuğu varsa o kadar. Ve her birini her bir krallığın başına getirtip oturdular. Ve Irak'ta böylece Şerif Hüseyin'in oğullarından birinin yönettiği bir krallık idi. 14 Temmuz 1959'da, 58'de daha doğrusu Cumhuriyet haline dönüştü bir devrimden sonra.
Ve zaman içerisinde Irak'ta Cumhuriyet yönetimleri, ihtilaller birbirlerini kovaladı. Hatta bir söz vardı, Irak'ta kim erken kalkarsa, uyanırsa o ihtilal yapar deniliyordu. Böyle ihtilaller silsilesi sonucunda nihayet Baas Partisi iktidara el koydu. Ve geçenlerde idam edilen Saddam Hüseyin'in yönetimindeki Baas Partisi bugüne kadar Irak'a sahip oldu. Irak'taki Türkmenler 59'dan sonra gene sürekli olarak baskı altında tutuldular. Özellikle 1970'lerde bir seri idamlar başladı. Ve burada Irak Türkmenlerinin liderleri peş peşe idam edildiler. Benim hatırlayabildiğim kadarıyla ruhları şad olsun. Abdullah Abdurrahman, Necdet Koçak, bu insanlar evlerinden alınarak hiçbir sorgulama yapılmaksızın isimlerini hatırlayamadığım daha birçoklarıyla beraber zannediyorum Adil Şerif vardı.
Adil Şerif ve Demirci.
Demirci ailesi ki Altın Köprü'nün çok köklü ailelerinden birisiydi.
Evet.
Sorgusuz sualsiz bu insanlar idam edildiler. Elbette böylece Türkmenler başsız bırakılmak istendi. Nitekim bu başsızlık Iraklı Türkmen aydınlarının bu şekilde yok edilmeleri günümüzde kendisini belli ediyor. Irak Türkmenleri bir türlü dünyaya seslerini duyuramıyorlar. Dünya görüyor mutlaka işgal güçleri, o bölgeyle ilgili olanlar Irak Türkmenlerine neler yapıldığını biliyorlar. Ama hiç de umurlarında değil. Çünkü onların derdi Irak'taki Türkmenlerin insan hakları da değil, o insanlara yapılan zulüm de değil, var mı yok mu petrol. Ve nihayet Amerika Birleşik Devletleri Irak'ın kitle imha silahları ürettiği iddiasıyla ikinci defa saldırdı. Birinci de hadi Küveyt'i işgal etmişti. Küveyt petrolleriyle Amerika yakından ilgiliydi. O gerekçeyle saldırmıştı Küveyt'ten çıkarmak için. Ama ikinci de kitle imha silahları üretiyor gerekçesiyle saldırdı. Saddam Hüseyin yönetimini devirdi ve Irak'ın tamamına bazı yerli gruplarla işbirliği yaparak el koydu. Bu el koyma güya Irak'a demokrasiyi getirecekti. Irak halkının Baas Partisi'nden çektiği zulme son verecekti. Orada demokratik bir yapı oluşturacaktı. Türkmenler açısından bu bir hayal olarak kaldı, öyle zannediyorum. Ve Amerikan işgali altında Türkmenler gene ezilmeye devam ettiler. Turkmeneli'nde şu anda durum nedir? Yani dünyanın en güçlü ordusu Amerika Birleşik Devletleri işte Irak'a el koydu. Demokrasi, insan hakları, insanca yaşama arzuları Irak Türkmenlerinin gerçekleşti mi peki?